Yani Galatasaray o yirmi yıllık Kadıköy serisinin bence artık acısını çıkartıyor. Bir istatistik ben paylaşayım izninle, dün maçın ardından da paylaşım yapmıştım. Galatasaray Kadıköy'de oynadığı son on maç sadece bir mağlubiyet. Galatasaray iyi oyunculara sahip yani dün de eksik sakat diyorsun ama sahada Osimhen var. Orta sahada Torreira var. Ee, savunmada Lemina Sanchez var. Yani iyi oyuncuları olduğu zaman da ki Sané'yi de buna ekleyeceğiz. Galibiyete yakın taraf doğal olarak Galatasaray oluyor. Derbiler biraz deplasman takımlarına yarıyor Kerem. Yani bir de işin içine hoca olarak siz beraberlik cepte oyunuyla oraya takımınızı hazırlıyorsunuz ki Okan Buruk böyle hazırladı beş Kadıköy maçına. Ve beş Kadıköy deplasmanında da istediğin alan taraf oldu. Yani bu bir daha bir teknik adamın kolay kolay başarabileceği bir durum değil. Okan Hoca'yı o yüzden tebrik ediyorum. Yine özel oyun planı hazırladı. Onu söyleyeyim yani. Geçen sene üç bir kazanılan derbideki Yunus rolünü bu sefer bence Sara aldı. Çok merkezde hep Galatasaray'ın üçgen kurmasını, sayısal üstünlüğü, sayısal üstünlüğe sahip olmasını sağladı. Yine Kazımcan'ı iyi kullandı Barış Alper'le birlikte. Bayağı bir dokunuş yapmış hoca. Maçı kafasında yaşamış, oynamış ki benim de tribünden gördüğüm sağ kenarında da sürekli müdahale etti. Hatta hakemden de bir uyarı aldı, kart istedi. Hep oyunu, maçı yaşadı. Tüm kendisine yönelik tepkilere rağmen. İyi bir Galatasaraylı Okan Buruk. Galatasaray'a çok yakıştığını da düşünüyorum. dört sezondur da çok başarılı. Beni mutlu eden bu sezon Avrupa'da da başarılı olmaya başladı. Çünkü hani bu camia sonuçta e, felsefesi ortada. Avrupa'da başarı olmazsa olmaz. Bakalım.